Zorlu Enerji hisse analizini incelemeden önce videoları beğenip Borsanalizm kanalını takip ederseniz daha fazla teknik analiz videosu gelmeye devam edecektir. Şimdi hissemize yakından bakmadan önce birazcık geriye doğru gidelim. Bakın burada bizim bir yükselen kanal grafiğimiz mevcut. Bakın bir önceki videoda analizde anlattığım gibi burası benim direnç bölgem, buralarda destek bölgesidir. Şimdi hissede Fibonacci ile çizmiş olduğum destek ve direnç bölgeleri mevcut ki artık hissenin son ne zamandan beri diyelim. Bakın şuradan itibaren alalım. on bir Eylül'den itibaren hisse üç doksan bir ile dört kırk yedi T L arasında sıkıştığını görüyoruz. Ve kanalımızın, yükselen kanalımızın alt bandına doğru yavaş yavaş ilerlediğini görüyoruz. Bundan sonra nasıl bir yol izlenecek? Bundan sonra bakın bir önceki videodan kalan notlar var burada. Çizimlerim var. Buradaki çizim nedir? dört kırk yedi T L'nin önemli bir direnç noktası olduğunu söylüyorum ki. Şimdi burada minik fiyat hareketleri mevcut. Minik fiyat hareketleri nedir? Bakın şuradan alıyorum. Ne yapmış? Şöyle, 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 şöyle. İşte bundan sonra yatayda olduğunu görebiliyoruz fiyat hareketlerimizin. dört kırk yediyi kırdı ya da kıramadı diyelim. Aldı, direnci takıldı. Tekrar bir düşüş. Bu sefer bir sonraki hareket dört kırk yedinin kırılıp üzerinde kapanış yapıp ardından dört kırk yediyi destek noktası olarak belirlerse artık benim için yatay taraftaki, yani yatay ilerleyen sürecin bittiği, yükseliş potansiyel sinyalinin başladığını görebiliriz. Bunu örnek olarak çizdim. E, illa böyle olacak diye bir kaidemiz yok. <clears throat> Burada önemli olan nokta benim için beklediğim bölgeyi ben söyleyeyim. Benim için beklediğim bölge burası. Burası nedir? Burası videonun başına söylemiş olduğum, bakın ta önceki zamana gidiyorum. Ne zamanları? bir Mart, yirmi iki Temmuz iki bin yirmi iki tarihlerinde destek bölgesi olarak, destek ve tepki bölgesi olarak çalışılmış. Ve bir süredir de yatayda gittiğini görüyoruz. Bakın burada bir süre yatayda gidiyor. Ardından buradan aldığı tepkiyle beraber sert bir yükseliş yapıyor. İlla böyle yükselecek diye bir kaydı yok. Ama buradaki destek bölgesi çalışırsa eğer ilk hedefimiz neresi olacak? Bizim kanalımızın orta bandı. Peki kanalın orta bandı nereden geçiyor? Pardon.
Buradan desteği aldı. Ne zaman? on yedi Şubat iki bin yirmi beş dört sıfır dokuz. Biraz daha gidiyorum. bir Nisan iki bin yirmi beş dört otuz üç. Kanalımızın orta bandı. Bakın bir Ağustos iki bin yirmi beş on T L'lerden geçiyor. Biraz daha abartıyorum. Bakın uzun uzun vadeye gidiyorum. üç Mart iki bin yirmi altı on dört elli yedi T L. Şimdi burası uzun vade olarak benim buradaki destek bölgenin çalışması çok önemlidir teknik anlamda. Kısa ve orta vadeye baktığımız zaman da hissemiz yatayda hareket ediyor. üç doksan bir T L benim için önemli bir destek bölgesi, kırılması halinde de bakın geniş uzun vadedeki yükseliş yükselen kanalım mevcut. Ne zamanlar çalışıyormuş? Baktığımız zaman az önce söylediğimiz yirmi dokuz, yirmi dört Ocak iki bin yirmi beş üç doksan beş T L'lerdir. dört kırk yedi eğer ki kırılırsa, dört kırk yedi kırılırsa benim için ilk hedef bölgem beş otuz üç T L'lerdir. Anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.